Merhaba arkadaşlar. 10. Sınıf çap fasiküllerinde 8. pekiştirme testimizi, dalgalar konusundaki 8. pekiştirme testimizi çözüyoruz. Demiş ki X, Y, Z ortamında oluşturan dalgalar L'ndeki periyodik bir dalgaların. Sonuçta periyodik dalga neydi? Sürekli aynı periyotta tekrar eden dalga kaynağının oluşturduğu dalgaların üstten görüntüsü vermiş. Şimdi buna göre diyor ki L'nin dikey kesiti aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi hatırlarsanız dalgalarda hız eşittir neydi? Lambda çarpı F'ti. Şimdi bizim kaynağımız ne yapıyor? Periyodik bir kaynak. Yani sürekli aynı periyotta, aynı frekansta dalga üretiyor. Yani kaynağın periyot veya frekansta bir değişiklik yok. Ama bakıyoruz ki şekilde burada dalga boyu, sonuçta buradaki çizgiler ne yapıyordu? Dalganın tepe noktalarını gösteriyordu. Mesela burada dalga boyu küçükken burada dalga boyu ne? Daha büyük. Burada dalga boyu daha da büyümüş. O zaman dalga boyu değişiyor. Dalga boyunun değişmesi o zaman frekans olmadığına göre demek ki nedir? Hızdır. Hız arttıkça ne yapacaktır? Dalga boyu artacaktır. Hız azaldıkça dalga boyu azalacaktır. Peki su dalgalarında hız neye bağlıydı? Hız da kök içinde h çarpı g'ydi. Yani suyun derinliğiyle alakalıydı. Dolayısıyla arkadaşlar X bölgesinde dalga boyu küçük olduğu için burada hızı da küçük olacak. Yani burası nasıl bir ortam olması lazım? Sığ bir ortam olması lazım. Daha sonra Y ortamına geçince ne yaptı? Dalga boyu biraz büyüdüğü için o zaman burası biraz daha derin olacak. Z ortamında dalga boyu iyice büyüdüğüne göre burası en derin olması lazım. Dolayısıyla nasıl bir görüntü olması lazım? X bölgesinde su derinliği sığ olacak. Sonuçta bu engelimiz, suyumuz şurada. Y'ye geçince su derinliği biraz daha artacak. Z'ye geçince su derinliği daha da artacaktır. Yani cevabımız Bursa olacaktır. Doğrusal bir dalga kaynağı tarafından bir dalganın KLM ortamlarında ilerleyişi vermiş. Yani kaynak ne yapmış? Dalgayı üretmiş. Yalnız üretilen dalganın M ortamında bu kadar ilerlerken işte L ortamındaki parçası daha çok ilerlemiş. K ortamındaki parçası daha çok ilerlemiş. Yani demek ki bunların neyi farklı? Hızı farklı. Peki su dalgalarında hız ne ile orantılıydı? Hız arkadaşlar derinlikle orantılıdır. Yani derinliğin kareköküyle orantılı. Dolayısıyla derin ortamda daha hızlı, sığ ortamda daha yavaş gidecek. Dolayısıyla burada K ortamında en hızlı gittiği için K ortamın derinliği nedir? En büyüktür. Sonra L ortamıdır. En yavaş ilerlediği ortamda M olduğu için en sığ ortamda ne olacaktır? M olacak. Yani cevabımız Adana'dır. Şekilde dalga L'nin yandan kesiti verilmiştir. Birinci bölgede oluşan periyodik dalgaların dalga boyları arasındaki ilişki. Arkadaşlar sonuçta periyodik bir dalga var. Yani periyodik dalga ne demek? Aynı periyotta sürekli kaynak tekrar eden dalga üretiyor. Yani periyot veya frekansta değişme yok. Ama ne yapıyor arkadaşlar? Buraya geçtikçe su derinliği artıyor. 3'e geçince su derinliği daha da artıyor. Dolayısıyla bu dalganın buradaki hızı V1, burada V2, burada V3 hızıyla gidiyor dersek ne olacaktır? V3 büyüktür V2'den. O da büyük olacak. Kimden? V1'den. Peki hız eşittir lambda çarpı F'de frekansımız zaten değişmiyor. O zaman hızla dalga boyu nasıl orantılı? Doğru orantılıdır. Hızlı gittiği yerde dalga boyu daha büyük olacak. Yavaş gittiği yerde dalga boyu ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Dolayısıyla dalga boyları arasındaki ilişki 3 büyük, 2 büyük, 1'dir.
Derinliği değişen dalga leğeninde sabit bir frekanslı X kaynağı tarafından dalgalar oluşuyor. Dalgaların frekansı K ve M ortamında aynıdır. Evet arkadaşlar, ortam değişse dahi frekans ne yapmaz? Değişmez. Frekans kaynağa bağlıdır. Ve kaynak hep aynı frekansta dalga ürettiği için ne yapacak? Değişmeyecek. K dalga boyu K bölgesinde en küçüktür. Dalga boyu ise hıza bağlı, hız da derinliğe bağlı. K en derin olduğu için burada en hızlı olacak. Dolayısıyla orada dalga boyu en büyük olacaktır. Yayılma hızı en az M ortamındadır. Evet, hız derinliğe bağlı ve M en sığ ortam olduğu için en yavaş ne yapacaktır? M ortamında ilerleyecektir. Cevabımız Ceyhan olacak. Dalga leğeninde sabit frekanslı bir kaynağın oluşturduğu. Yani frekans ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. O zaman arkadaşlar hız eşittir lambda çarpı F'ti. Frekans değişmiyor ama burada dalga boyu ne yapıyor? Değişiyor. Burada dalga boyu giderek ne yapmış? Küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş. Yani bu taraflarda şuraya kadar neymiş? Atıyorum dalga boyu daha büyükken bundan sonra dalga boyu bir anda küçülmüş gibi. Demek ki o zaman dalga boyunu etkileyen buradaki faktör hız olacak. Hızı da etkileyen de ne? Derinlik olacak. Dolayısıyla kaynağı L'nin bu kısmı daha derinken buraya doğru gittikçe L ne yapıyor? Daha sığ bir ortam oluyor. Kaynaktan uzaklaştıkça su derinliği artmaktadır. Hayır, tam tersi. Kaynaktan uzaklaştıkça derinlik azalmaktadır. Kaynaktan uzaklaştıkça dalganın hızı azalmaktadır. Evet, derinlik azaldığı için hız azalıyor. Kaynaktan uzaklaştıkça su derinliği azalmaktadır. Evet, azalmaktadır. Cevabımız 2 ve 3 Edirne olacaktır. Bir dalga leğeninde doğrusal bir dalga kaynağı tarafından oluşturulan dalganın K ortamından L ortamına geçerken dalga boyunun artması için. K'dan L'ye giderken dalga boyunun artması için arkadaşlar ne yapmak lazım? Hız eşittir lambda çarpı neydi? F'ti. O zaman arkadaşlar bir kere kaynak burada dalga ürettikten sonra dalga bir ortamdan başka bir ortama geçse dahi frekans ne yapmaz? Değişmez. Yani kaynak bir kere üretmiş dalgayı. K'dan L'ye geçerken frekans değişmeyecek. O zaman dalga boyunun artmasının sebebi kim olacak? Hız olacak. Hızını arttırmam gerekecek. Dolayısıyla ben burayı ne yapacağım? Daha derin bir ortam yapacağım. Burayı daha sığ bir ortam yapacağım. Titreşim genliği. Genlikle alakamız yok arkadaşlar. L ortamın derinliğini arttırırsak evet o arttığı için dalga boyu artar. Ha derinliği azaltırsak bu sefer tam tersi dalga boyu azalır. Ama bana dalga boyunu arttırmamı istiyordu. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Düşey kesit şekildeki olan farklı derinlikte KLM bölgesinde oluşan bir dalga leğeninde kaynak tarafından üretilen periyodik dalgalar. Şimdi periyodik dalgalar aynı frekansta dalgalar üretiyor. Periyot frekans değişmiyor. Ama ne yapıyor? Derinlik değişiyor. Derinlik değişince hız değişir. Ama periyotla frekans kaynağa bağlı bir özelliktir. Hızın değişmesi orada dalga boyunu etkileyecek. Sonuçta hız eşittir neydi? Lambda çarpı F'ti. Ve buradaki frekans sadece kaynağa bağlı bir özellikti. Hız ise sadece ortama bağlı bir özellikti. Dolayısıyla ortamın değişmesi hızı değişmenin frekansı etkilemez. Frekans değişmesi de hız yani buradaki hızla frekans birbirini ne yapmıyor? Etkilemiyor. Ve sabit derin işte sonuçta periyodik bir dalga kaynağı olduğu için kaynağın frekansı zamanla ne yapmıyor? Hiç değişmiyor. Derinlik değiştiği için hız değişecek ama frekansta bir değişiklik olmayacaktır.
Bir dalga leğeninin noktasal bir kaynakla elde edilen periyodik dairesel su dalgaları. Yani noktasal kaynak olduğu için dairesel dalgalar üretiyor. Üstten görünüş şekil 1'deki gibidir. Evet, dalga boyu sonuçta şuradaki tepeleri gösterdiği için şu ara bölgeler bizim için nedir? Dalga boyudur. Lambda, lambda, lambdadır. L'nin KLM'li ayaklarının hangilerine özdeş takozlar konulursa L'ndeki üstten görünüş şekil 2'deki gibi olur. Arkadaşlar, L'ne takoz koymak ne işe yarayacak? Şöyle düşünün. Şu bir dalga L'niymiş gibi farz edelim. Şurada ayakları var. L'nin ayakları var. Şu içinde de ne var? Su var. Şimdi sen bu ayakların bir tanesinin altına atıyorum şura taraftakilerin altına ne yaptın? Bir tane engel, takoz koyduğunu, biraz yükselttiğini düşün. O zaman L'nin bu ayağı yukarı doğru çıktığı için L ne yapacak? L artık doğrusal olmayacak. Şöyle durmaya başlayacak. L bu şekilde durunca içindeki ise su derinliği yine aynı şekilde olacak suyumuz. Ama ne olacak? Bu tarafta su sanki daha derinmiş gibi. O takozu koyduğun yer ise yukarı doğru yükseldiği için orada su derinliği ne yapmış gibi olacak? Azalmış gibi olacak. Yani hangi tarafa takoz koyarsan sen o tarafı daha sığlaştırmış oluyorsun. Diğer tarafta giderek derinleşmiş gibi olacak. Derinlik artınca hız artacak. Orada dalga boyu büyük olacak derin olduğu yerde. Sığ olduğu yerde ise dalga boyu küçük olacak. Şekle bakarsanız burada kaynağın ürettiği dalgaların şu NM kısmına doğru ilerleyen kısımlarda burada dalga boyu ne arkadaşlar? Daha küçük. Bu tarafta ise dalga boyu daha büyük. Yani demek ki L'nin bu tarafı daha derin, bu tarafı daha sığ olmuş. Dolayısıyla ben o zaman bu tarafı daha sığ yapmak için ne yapacağım? N ve M ayaklarının altına takoz koymuş olacağım. Cevabımız Edirne olacaktır.